Efendim merhabalar. Bugün 12 Ekim Pazar, Bursa'da Sultan II. Murat Sultan Türbelerindeyiz. Bugün burada Şehzade Mustafa ve Gülşah Hatun'un hikayesini anlatacağız. Onun için bugün buraya geldik. Türbelere giriş yapıyoruz. Hikayemizin anlatımına Gülşah Hatun'un türbesinden başlıyoruz. Gülşah Hatun'un türbesi Muradiye türbeleri içerisinde girişte en dipte olanı. Burada Gülşah Hatun'un türbesi yer almakta. Şimdi içeri girerek Gülşah Hatun'un girişteki türbesini görelim. Efendim işte önümüzde Gülşah Hatun'un sandukası, yanında ismi bilinmeyen bir mezar yer almakta. Beyazıt'ın çocuklarından birine ait olduğu söyleniyor ama kesinlik kazanmamış vaziyette. Şimdi buradan girişten Gülşah Hatun'un hikayesini anlatmış olalım. Evet. Burada tabelada yazdığına göre Fatih Sultan Mehmet'in eşi Şehzade Mustafa'nın annesi Gülşah Hatun'a aittir. Türbe 1487 yılında vefat eden Gülşah Hatun'un daha sağlığındayken yaptırıldığı bilinmektedir. Türbede yer alan iki mermer mezardan girişte olanın Gülşah Hatun'a ait olduğu bilinmektedir. Diğer sandukanın kime ait olduğu bilinmemektedir diyor. Şimdi önümüzde de Şehzade Mustafa'nın ve ön kısımda da oğlu Şehzade Mustafa ve Fatih Sultan Mehmet'in diğer oğlu Cem Sultan'ın sandukalarının yer aldığı türbe bulunmakta. Yine önümüzde 2. Beyazıt'ın eşlerinden Mükrime Hatun'un türbesi ve yine Beyazıt'ın oğlu Şehzade Mahmut'un türbesi yer almakta. Şimdi buradan size Gülşah Hatun'un türbesini önünde Gülşah Hatun'un hikayesini anlatalım. Gülşah Hatun 1433 yılında Karaman'da, Laren'de eski adıyla Karaman Beyliği'nde Karamanoğlu İbrahim Bey'in kızı olarak doğmuş. 1449 yılında Osmanlı ile Karamanlılar arasında yapılan savaşlar neticesinde bir antlaşma misali olarak Gülşah Hatun o sıralarda babasına tahtı devretmiş olan Fatih Sultan Mehmet'le evlendirilir. 1450 yılında Gülşah Hatun çocuğunu, erkek çocuğunu doğurur ve çocuğa Mustafa adı verilir. Şehzade Mustafa 1450 yılında doğar. Güncel dizide 1461 yılında Trabzon fethi zamanları anlatılmakta. Bu sırada Şehzade Mustafa 11 yaşında, annesi Gülşah Hatun da 28 yaşında ve bu Şehzade Mustafa 24 yaşına geldiği sırada 1474 yılında, daha doğrusu 1473 yılındaki Otlukbeli Savaşı'ndan bahsedelim. Otlukbeli Savaşı sırasında babasına çok yardımcı olur ve Uzun Hasan'a karşı Akkoyunlulara yapılan seferde bu Otlukbeli Savaşı'nda Erzincan'da Otlukbeli mevkiinde diyelim, bu savaş yapılır. Bu savaşta Şehzade Mustafa babasına çok yardımcı olur. Zaten Beyazıt'ın sorumsuz hareketleri karşısında daha çok kendisinden sonra veliaht olarak Mustafa'yı gören Fatih Sultan Mehmet oğlunla gurur duymakta. Ancak iddialara göre oğlu bu sırada bir hata yaparak İstanbul'da kendisini yetiştiren Mahmut Paşa'nın eşinin konağına girer ve bu hadise Mahmut Paşa'ya nakledilir, anlatılır. Bu duruma çok üzülen Mahmut Paşa, sefer sırasında dönüşte olan Şehzade Mustafa'yı Niğde'nin Bor ilçesindeyken bir hamama girdiği sırada yemek vasıtasıyla zehirletir. Mustafa hamamdan çıkarken son nefesinde beni bu duruma düşüren Mahmut Paşa'dır der ve mide fesadı, mide rahatsızlığı sebebiyle vefat eder.
Bu duruma tabi Padişah Fatih Sultan Mehmet çok üzülür ve oğlunun yasını tutarken o sırada Mahmut Paşa, "Üzülmeyin sultanım, arkada biz varız, bizler seninle beraberiz" diye padişahı teselli etmek ister ama oğlunun ölümünde Mahmut Paşa'nın parmağı olduğunu bilen Fatih Sultan Mehmet bunun üzerine paşayı önce hapse attırır, sonra boğdurur. Çok sevdiği paşası 1456-1474 arasında aralıklarla uzun süre vezir-i azamlık yapmıştı. Şehzade Mustafa bu üzücü hadiseden sonra naaşı Konya üzerinden Bursa'ya getirilerek Muradiye Külliyesi'nde kendi adıyla anılacak olan türbeye konulur. Burada zaten açıklaması var. Diyor ki, türbe Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Şehzade Mustafa için yaptırılmıştır. Şehzade Mustafa 1474 yılında Niğde yakınlarında vefat etmiş. Önce Konya'ya sonra Bursa'ya getirilerek amcası Alaaddin Bey'in türbesine gömülmüştür. 1479 yılında ise kendisi için yaptırılan bu türbeye nakledilmiştir. Daha sonra Napoli'de vefat ederek cenazesi 1499'da Bursa'ya getirilen Cem Sultan da buraya gömülmüştür. Bu yüzden türbenin adı Cem Sultan Türbesi olarak anılmaktadır diyor. Evet, Cem Sultan tabi 1495 yılında vefat etmişti. Yine bu türbenin içerisinde kendilerinden başka ikinci Şehzade Abdullah 1485'te, Alemşah 1503 yılında vefat etmiş. Bunlar Beyazıt'ın çocukları ama Şehzade Mustafa ile Cem Fatih Sultan Mehmet'in çocukları. Yani Fatih'in iki çocuğu ve Beyazıt'ın iki çocuğu burada metfun bulunmakta bu türbede. Bu şekilde tekrar bir gelmiş görmüş olalım şurada. Bu şekilde türbeleri yer almakta. İlk iki kısım Fatih Sultan Mehmet'in oğulları Cem Sultan ve Mustafa. Aslında ilk önce Mustafa buraya 1479 yılında gömülmüş. Daha sonra 1499 yılında Cem Sultan getirilmiş. Burada 1495 yazıyor. Bu ölüm tarihi. 1499'da Bursa'ya getirilerek gömülmüş. Bunun dışında Şehzade Abdullah 1485'te ve Şehzade Alemşah 1503'te vefat etmiş. Bu Şehzade Mustafa'nın hadisesi bir yandan da şuna dayandırılabiliyor. Talha hocamız böyle bir açıklama yapmıştı. Malum bunlar Karamanlı. Karamanlı oldukları için Mahmut Paşa Karamanoğullarından bir kimsenin tahta varis olarak geçmesini istemediği için böyle bir şey yapmış olabilir diye bir düşünce var.
Yani Gülşah Hatun malum Karamanlı, oğlu da Karamanoğulları soyundan gelmiş oluyor. Osmanlı'da Karamanoğlu'na ait bir iz kalmasın diye. Şimdi önümüzde Şehzade Mustafa'nın türbesi var. Benzer bir durumla karşılaşacağız burada da. <clears throat> Biraz farklı olarak Şehzade Mustafa türbesinde babası tarafından babasına karşı gelip isyan etme iddiası sonucunda, İranlılarla işbirliği yapma iddiası sonucunda Vezir-i Azam Rüstem Paşa'nın ve Hürrem Sultan'ın da kışkırtmalarıyla Konya Ereğli Ovası'nda Şehzade Mustafa boğdurulmuştu. Şehzade Mustafa'nın ölüm tarihi burada bu şekilde 6 Ekim 1553. 1553'te olmuş diyelim. 1573 yılında 20 yıl sonra buraya bu türbe yapılarak gömülmüş. Yine yanında da annesi Mahidevran Hatun, Mahidevran Sultan Fatih Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk eşlerinden biriydi ve Şehzade Mustafa'nın annesiydi. O da bakın 1581 yılına kadar oğlunun ölümünden sonra 28 yıl Bursa'da oğlunun mezarının başını beklemiş. Gülşah Hatun'da da benzer bir durum söz konusuydu. Gülşah Hatun da oğlu Mustafa'nın, bu da Mustafa, ilginç iki Mustafa'nın kaderi. Evet. Oğlu Mustafa'nın 1474 yılında vefatından sonra 13 yıl oğlunun mezarının başında beklemişti. Bursa'daydı diyebiliriz. Çünkü Gülbahar Hatun oğluyla birlikte Amasya valiliği yapıyordu oğlu Bayezid o sıralarda. 1481'de babası ölene kadar Amasya valiliği yapıyordu. Gülşah Hatun'un da mezarında 1487'de vefat ettiğini gördük az önce. Demek ki 13 sene oğlunun mezarının çevresinde o da yaşamış. Aynı kaderi yıllar sonra Şehzade Mustafa boğdurulunca annesi Mahidevran Sultan benzer bir şekilde aynı kaderi paylaşmış diyebiliriz. Evet, bugün Muradiye Sultan türbelerinden bu hikayeleri anlatmak istedim sizlere. Bunlar gerçek yaşanmış olaylar, yani hikaye diyoruz ama gerçek yaşanmış olaylar bunlar. Yani Osmanlı'da taht kavgalarının neticelerinin nerelere kadar gittiğini görmek açısından şu an ekranda önümüzde Muradiye Camisi, 2. Murat'ın yaptırmış olduğu cami. Caminin köşesinde bir şey dikkatinizi çekeceğim şimdi. Buradan şöyle bir yanaştırayım bakayım. Zoomlama yapamıyor şu anda. Direkt yanına gideyim, oradan göstereyim size. Bursa'ya geldiğiniz zaman, gezmeye geldiğinizde siz de bunu gezmiş, görmüş olursunuz. Şu görmüş olduğunuz aslında yandan baktığımız zaman şöyle, bu bir sadaka taşı. Normalde yerde olması gerekir. Burada yani yerlerde dikili olması gerekir. Şuralarda bir yerde. Ama duvarın üzerine monte edilmiş. Zamanında zenginler buraya para bırakır. Gece fakirler buradan para alırlarmış. İstanbul'da pek çok camide yerlerde bu şekilde sadaka taşları mevcut. Gittiğimde gördüm. Sümbül Efendi Camisi'nin orada görmüştüm sadaka taşını ama buradaki gibi duvara monte edilmemişti. Bu şekilde böyle işte zamanında Osmanlı'nın mirası günümüze bu şekil gelmiş. Hepinize iyi günler efendim.